Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte genel marketi inceleyeceğiz, altcoin'lerdeki son durumları değerlendireceğiz ve ilerleyen saatlerde bizleri neler bekleyebilir biraz bunlara dair konuşacağız. İlk olarak şöyle genel tabloya baktığımızda Bitcoin tarafında fiyatta yüzde sıfır nokta altmışlık bir değer artışı görüyoruz. Aynı zamanda hacimde de yüzde on iki nokta otuz dokuzluk bir değer artışı gözlemleyebiliyoruz. Genel kripto piyasasına baktığımızda hacimde sıfır nokta doksanlık bir kayıp var. Ama market cap'e baktığımızda yüzde bir seviyelerinde bir artış olduğunu görebiliyoruz. Şöyle altcoin'leri inceleyecek olursak X R P tarafında özellikle bugün itibariyle iyi bir yükseliş görüyoruz. yüzde altı nokta doksan dört seviyelerinde. Onun dışında, e, Ethereum sıfır nokta sıfır dokuzluk yükseliş var. Çok büyük bir değişiklik olduğunu söyleyemeyiz. B N B'de yüzde bir, Solana'da yüzde iki seviyelerinde yükseliş. Cardano yüzde üç yirmi beş, e, Sui tarafında da yüzde dört nokta otuz dokuz seviyelerinde bir artış yaşanmış durumda. E, üç nokta yetmiş altı dolar seviyesine kadar geldi. Çok hızlı yükseliş yakaladığını söyleyebiliriz. yedi günlük periyotta şöyle baktığımızda yüzde altmış altı nokta otuz beş seviyelerinde bir yükseliş yapmış. Son bir aylık periyotta ise yüzde elli beş seviyelerinde bir yükseliş var. Gerçekten Sui'nin özellikle geçtiğimiz birkaç gün içerisinde çok güçlü bir performans yakaladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Onun dışında korku açgözlülük endeksinde elli bir puan seviyelerindeyiz. Nötr seviyelerdeyiz ve altcoin sezonu grafiğine baktığımızda on yedi puandayız. Bu da Bitcoin sezonunda olduğumuzun bir göstergesi. Genel markete bakacak olursak yine, e, fonlama oranlarında da artışlar mevcut. Özellikle X R P tarafında sıfır yüz seviyelerine gelmiş. E, Ethereum'da eksi fonlamalardayız. Solana'da yine yetmiş dört seviyelerinde, yetmiş dört yetmiş dokuz seviyelerinde, Dogecoin'de yine yüz seviyelerine yaklaşmış durumda. Cardano'da, A D A'da yine yüz seviyelerinde olduğumuzu görebiliyoruz. Fartcoin'in özellikle burada fonlamalarının çok yüksek seviyelerde olduğunu görüyoruz. beş yüz doksan birlere kadar ulaşmış. Bu biraz daha riskin arttığının bir göstergesi. Onun dışında yine biliyorsunuz, e, başka veri de sizlerle paylaşmak istiyorum. R S I Heatmap'i daha öncesinde pek çok kez incelemiştik. Burada yirmi dört saatlik periyoda baktığımızda R S I olarak en çok şişenlerden bir tanesi Sui. E, bir günlük periyotta artık, e, baktığımızda yetmiş dokuz yetmiş üç seksenlere kadar neredeyse gelmiş durumda. Onun dışında Layer, Tao, Bonk, Bread, A I altmış bir Z, Y F I, K D A, Ethereum ve, e, I O T A gibi coinlerin de yine burada overbought kısmına, yani aşırılık bölgesine yaklaştığını görebiliyoruz. E, R S I bazlı da yine bence yakından takip etmekte fayda olacaktır. Diplere baktığımızda ise aşağılarda olan işte A C T var, Bera var, Move var, Mubarak mesela, e, bunların da yine aşağı bölgelerde olduğunu görüyoruz. Bu bölgelerde biraz daha hani, e, zayıf duran tokenlar olduğunu görebiliyoruz. Bu bölgeden eğer bir sıçrama yapabilirse, dip noktalara geldikten sonra bir sıçrama yapabilirse artık fiyatın da ivmelenme ihtimali olabiliyor. Yukarı bölgede ise eğer overbought kısmındaysa e, bir kar satışı beklentisi oluşabiliyor. Buralar biraz daha riskin arttığı bölgeler oluyor. Bu nedenle bunu da yine dileyen arkadaşlar inceleyebilir. R S I Heatmap bence yine önemli verilerden bir tanesi. Çünkü tek bir, e, sayfayla hangi token nasıl bir performans göstermiş, yükseliyor mu, düşüşte mi yoksa stabil mi kalmış, bunun da bir göstergesi olduğuna inanıyorum. Bu nedenle bence bunu da takip etmekte fayda olacaktır. Onun dışında grafiklere geçtiğimizde Bitcoin tarafında şu anda önemli bir seviyedeyiz. Biliyorsunuz doksan dört bin sekiz yüz bölgesini sizlerle paylaşmıştık. Önemli bir direnç noktası demiştik ve dört günden beri bu bölgenin nasıl tıkanıklık yarattığını görüyoruz. Şimdi burada bizim için önemli nokta bu seviyelerin üzerine bir hareket gelmesi elbette ama bu seviyelerin üzerinde günlük bir hareket, günlük bir kapanış daha doğrusu çok daha kıymetli olacak. Elbette bu seviyelerin üzerine geçtiğimiz günlerde bir yükseliş yaşandı ama bu bölgenin üzerinde günlük kapanış yapamadık. Bunu sağladığımız takdirde bence artık Bitcoin tarafında yeni hedef noktası doksan dokuz bin sekiz yüz, belki yüz bin bölgeleri olabilir. Bu anlamda önemli bir eşik noktasındayız. Bu seviyelerin aşıldığı senaryoda artık Bitcoin tarafında, e, daha iyi noktaları bence bekleyebiliriz. Özellikle yüz bin bölgesini aşarsa bence yeni bir zirve noktası arayışı olabilir. R S I tarafına baktığımızda R S I'da aşırı bir, e, hani inanılmaz yüksek noktalarda değiliz. altmış sekiz seviyelerinde elbette şu anda riskin geçtiğimiz günlere kıyasla biraz daha arttığını görüyoruz ama şu anda aşırılık bölgesinde çok fazla diyemeyiz. altmış sekiz biraz daha sınır bölgeler. yetmiş beş seksen arası çok riskli bölge diyebileceğimiz noktalar. Şu anda fena olmayan bölgede olduğunu düşünüyorum. Ee, bu arada olası geri çekilmeler için de güçlü destek diyebileceğimiz doksan bir bin bölgesi var. Düşüşler esnasında bence iyi bir tepki alabilecek bir bölge konumunda. Eğer bu seviyeleri de kaybedersek seksen yedi bin üç yüz yine bir sonraki destek. Ethereum'dan devam edecek olursak Ethereum tarafında da bin yedi yüz elli bölgesinde sizlerle paylaşmıştık. Her ne kadar bu bölgeye kadar iğneler atsa da, e, işte Bitcoin'de üst noktayı test etmiş. Ethereum'da da alt bölgeleri test ediyor ama bir şekilde bu bölgeleri korumayı başardı. bin yedi yüz elli bölgesi bu anlamda güzel bir seviye gibi duruyor. bin yedi yüz elli bölgesinden bir tepki aldı bugün itibariyle ve bin sekiz yüz on iki seviyelerinden işlem görüyor. Şimdi burada Ethereum içinde ortalama iki bin yetmiş, iki bin seksen, belki iki bin yüz bölgeleri üzerinde kapanışlar yapılması fiyat adına çok daha pozitif olabilir. iki bin yüz bölgesi üzerinde özellikle bir kapanış yaptığımız senaryoda önemli bir eşik noktasını aşmış olacağız. Önemli güçlü bir direnç noktasını aşmış olacağız ve hem de düşen trendten çıkmış olacak. Bu anlamda önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bölgenin üzerinde bir kapanış yapıldığı senaryodaysa iki bin dört yüz ve iki bin yedi yüz bölgesi artık bir sonraki önemli direnç noktalarımızdan. bin yedi yüz elli iki güzel bir destek noktası dedik ama eğer bu seviyeleri kaybedersek kısa vadeli bin altı yüz elli ve bin beş yüz yirmi sekiz seviyeleri yine önemli destek noktalarımızdan.
X R P'den devam edelim. X R P'de biliyorsunuz iki nokta yirmi yedi dolarlı seviyeler, daha doğrusu buradaki kırmızı aralığımızın güçlü bir direnç eşiği olduğunu söylemiştik ve şu an itibariyle baktığımızda bu bölgenin üzerinde işlem görüyor. Şimdi önemli nokta şu, yeniden bu seviyelerin üzerinde günlük kapanışlar yapabilmek. Bunu sağladığımız takdirde iki otuz iki, iki otuz üç seviyelerinin üzerinde günlük kapanışlar yapabilirsek artık iki buçuk dolarlı seviyeleri bence hedefleyebiliriz ve bu anlamda, e, daha öncesinde de pek çok kez test edilen bir bölge artık yeni hedef noktası diyebiliriz. Şu anda iki yirmi yedileri, e, aşmış durumda, bu seviyelerin üzerinde işlem görüyor. Kırmızı bölgeyi güçlü direncimizi aştık ama bu seviyelerde günlük kapanış yapmamız lazım. Bunu sağlayabilirsek iki buçuk dolar dediğimiz gibi önemli bir nokta haline gelecek. Daha da yukarısında artık üç dolar ve bu bölgenin de yukarısında bence X R P tarafında yeni bir zirve noktası arayışı başlayacaktır. Bu nedenle bu seviyeleri de sırasıyla takip etmekte fayda olacak. Geri çekilmeler için iki yirmi yedi bölgesi önemli. iki yirmi yedi bölgesinin yeniden altında bir kapanış yaparsak belki iki nokta yirmi iki, belki biraz aşağısında iki on beşler yine önemli destek diyebileceğimiz seviyelerden. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.